Erasmus yapmıştım da filan. Eee. Uyusun da büyüsün. Patates enerji.
Vermeyeyim. Yani işte 2 haftasını doldurdu. Yani bayağı zamandır buradayız. Biz de ne zaman geçti, nasıl geçti bu kadar zaman anlamadık. Yasaklar da burada olacağımızı söyledik. Yasakları tanımadığımızı söyledik. Yasakların amacının toplum güvenliği olmadığını biliyoruz. İşte toplumu daha kolay kontrol edebilmek için ve işte hani tüm muhalif eylemleri bastırmak için bunu yaptı. Yani okula öğrenci giriş çıkışı da kayyum tarafından yasaklandı ama biz bunu da tanımadığımızı ifade ettik ve hani yani burada olacağımızı bildirdik ve burada olacağız. Yani buradan ayrılmıyoruz. Tüm öznelerle bir araya gelip hani konuşmamız neticesinde karar verilen bir şey olur ama hani gelip buraya saldırıp hani bizi buradan çıkartmaya çalıştıkları takdirde benim kendi adıma konuşacak olursam yapacağım şey direnmek olur. Yani aslında dünya genelindeki hani kadın hareketine yönelik, işte LGBT artı mücadelesine yönelik ve LGBT artı varoluşlarına yönelik bir düşmanlık var. Hani bunu yani bizim ülkemizdeki durumu bundan bağımsız olarak da değerlendiremiyoruz ve tabii ki kayyumun tutumunu da bundan bağımsız olarak değerlendiremiyoruz. Kayyum da işte hani iktidarı yaranmaya çalışıyor. Yani bir kayyumun yapacağı şey de zaten bu olur. Yani hani iktidar tarafından buraya atanmasının sebebi de bu iktidarın politikalarını burada hakim kılmak, burayı işte daha baskıcı hale getirmek, farklılıkları kendisine var olma imkanı bulamadığı bir hale getirmek. Yani bunu buradan okumak gerekiyor. Yani bunu kabul etmeyenler ve buna karşı direnenler olacaktır. Kürt illerinde de öyle, üniversitelerde de öyle. Hani kabul etmeyeceğiz. Yani hani biz evet öğrenciyiz. Şu an kampüs içerisinde mücadele ediyoruz. Kampüs içerisinde kendi başımızdaki kayyuma karşı mücadele ediyoruz. Ama bu kayyum anlayışının üniversitelerle sınırlı olmadığını biliyoruz. Zaten hani lügatimize de kayyum tabirinin girmesi HDP'li belediyelere atanan kayyumlarla birlikte gerçekleşti. Bu hani ülkedeki antidemokratik ortamın bir tezahürü. Hani hem üniversitelerimizi, kampüslerimizi özgürleştirmek için hem de ülkeyi daha özgür, daha demokratik kılmak için bu anlayışa karşı mücadele edeceğimizi söyleyebilirim.
Şimdi biz bu eyleme başladığımızda evet tam kapanma, kısıtlamalar ve yeni yasaklar henüz gelmemişti. Fakat bu eylemin politik bir eylem olduğunu zaten sürekli söylüyoruz, altını çiziyoruz. Öncelikle zaten kampüsteki kısıtlamaları da tanımıyoruz. Kampüste oldukça yüksek oranda şiddetini arttıran bir denetim var. Hem güvenlik tarafından hem de polisin bile yaptığı.
Dolayısıyla bunları zaten tanımıyoruz ve eylemimize devam ediyoruz. Kampüsümüze var olmaya devam ediyoruz. Bugün de 2 haftayı bitirdi çadır nöbetimiz. Havaların da güzelleşmesiyle çadırların başında zaten hayat çok güzel. Burada derslere de giriyoruz. Yemeğimizi de burada yiyoruz. Yani hayatımızı şu anda burada idame ettiriyoruz. Şimdi sabah işte gün doğumunda uyandığımızda ilk olarak derslerimize giriyoruz. Kahvaltı yapıyoruz. Hep birlikte kahvaltımızı hazırlıyoruz. Ondan sonra kimi zaman bölüme gidiyoruz. Çünkü buradan internet çok iyi çekmiyor. Uzaktan eğitime de devam ediyoruz bilgisayarlarımızla. Ondan sonra işte aralarda çayımızı demliyoruz, kitabımızı okuyoruz. Ondan sonra yakında ağaçlarda çiçekler açmaya başlayacak, şeşey meyvelerini açmaya başlayacak. Onlardan da muhtemelen toplamaya başlayacağız. Ondan sonra neler yapıyoruz başka? Tekrardan yemeklerimizi hep beraber hazırlıyoruz kolektif bir şekilde. Yani burada tabiri caizse bir komün hayatı kurduk diyebiliriz şu anda.
Peki akşam sohbetleriniz nasıl geçiyor?
Akşam sohbetlerimiz. Burada şu an Can da var zaten gitarıyla birlikte bizle. Arkadaşlarımız enstrümanlarıyla geliyorlar. Burada hep birlikte müzik yapıyoruz, ediyoruz. Yaşam alanımızı sürekli gözetlemekteler zaten. Değişik yöntemlerle de artık yani görüntülü konuşuyormuş gibi yaparak şüphelendiğimiz etrafta sürekli dolaşan aynı simalar var zaten. Onun dışında ilk zamanlarda daha çok yapıyorlardı. İşte hocam bu şekilde burada bulunamazsınız. Bu yasal değil. Zaten şu anda kısıtlamalar var özellikle şeklinde söylemlerini sürekli devam ettiriyorlar. Ama biz tanımıyoruz zaten.